Evet, herkese merhaba. Bugün sizi mutfağımda ağırlıyorum. Yıl boyu yaptığımız avlardan size bazı videolar gönderdim. Tabii balığı yakalamak işin bir boyutu. Sonrasında bu balıkları eve getirip nasıl pişiriyoruz? Bunu size kısaca tarif etmek istiyorum. Alabalık için çok fazla bir sorun yok. Çünkü alabalık lezzetli bir balık. Alabalığı fırında yapabilirsiniz, kızartabilirsiniz. Somon yakaladığınızda bunu yine patates, soğanla çeşnilendirip güzel kıvamlar elde edebilirsiniz, lezzetler elde edebilirsiniz. Ama sudak balığı biraz daha böyle tadı buruk bir balık açıkçası. Öyle direkt böyle deniz balığı gibi, bir hamsi gibi, bir palamut gibi ne bileyim ya da bir diğer deniz balıklarından çupra gibi fırına atıp da öyle afiyetle yiyebileceğiniz bir balık değil. Çünkü dediğim gibi öyle çok da hani tatlı su balığı sonuçta ama tatlı su balıklarının lezzet olarak sıralamasında bence yine üst sıralarda. Hani alabalığı birinci sıraya koyarsak ikinci sırada yayın balığı olabilir. Üçüncü sırada da sudak, neden olmasın. Tabii biz balığımızı bu şekilde temizledik. Ben şöyle göstereyim. Derisini ben size önerim soyup atmayın ya da piştikten sonra onu yememezlik yapmayın. Pullarını güzelce temizleyin. Evet, biraz zor bir iş. Ama pullarını temizledikten sonra bu balık kızarınca gerçekten derisi harika bir lezzette oluyor. O yüzden ben size önerim pulları temizleyip bu şekilde pişirmeniz. Sonrasında balığımı ikiye böldüm. Yine burada böldükten sonra bu kısmı da ikiye böldüm. Şu kısım hani kalın olduğu için çok güzel pişmiyor. Bunu bir kez daha böyle bıçağın ucuyla bastırarak, zaten çok büyük balık olmadığı için rahatlıkla kesebiliyorum. Parçalıyoruz. Güzel kızarsın diye bu hale getiriyoruz. Fileto gibi düşünebilirsiniz bunu, evet. Sepetimize atıyoruz. Yine bu şekilde, aynı şekilde şöyle ortadan ikiye, görmüş olduğunuz gibi pırıl pırıl bembeyaz. Sudağı yemenin zevkli bir tarafı da kılçıksız olması tabii ki. Sudak gerçekten yerken sizi uğraştırmayan güzel bir balık. Evet, şuradan şöylece gösterirsek görmüş olduğunuz gibi balıklar bu şekilde gösterelim. Balıklarımız bu şekilde parçalandı ve hazır hale geldi. Şimdi <coughs> bundan sonra yapacağımız şey tuzunu ve baharatlarını eklemek olacak. Evet, şimdi malzemelerimizi hazırladık. Kısaca özetleyeyim. Her zamanki gibi tuz, karabiber, kırmızı toz biber, pul biber, Yani kimyon belki isteğe göre, ben koymayacağım kimyon. Ve tomurcuk kekik. Kekik konusunda bence tomurcuk kekiğin aroması balıklara çok yakışıyor. O yüzden öneriyorum size balıklarda tomurcuk kekiği. Ve burada görmüş olduğunuz gibi ezilmiş, bunun içine biraz su koydum ben. 2-3 diş artık sizin damak zevkinize göre, sarımsağı seviyorsanız hatta 4 dişe kadar sarımsak ezip balığa karıştırabilirsiniz. Sonrasında da görmüş olduğunuz gibi şöyle bir su bardağı kadar mısır unu. Bizim mısır unumuz az olduğu için ben normal unla karıştırdık. Normal un da olur. Hiç sorun değil. Sonuçta kızaracağı için fark etmez. Ama mısır unu tabii ki bir tık daha lezzetli oluyor. Öncelikle balıkları tuzluyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Sonra ters çeviriyorum tüm balıklarımı. Evet. Çünkü hani derileri özellikle biraz böyle tuz kıvamını alınca, tuzu emince çıtır çıtır lezzetli bir hal alıyor. O yüzden bence hani tuzunu şöyle bir tık belli ederseniz sanırım daha lezzetli olur. Balıklarımı çevirdim. Şimdi derilerini tuzluyorum. Evet.
Aynen.
Ben mesela bol kekikliği çok severim. O yüzden bu tomurcuk kekikten bolca karıştırıyorum. Karıştırıyorum. Evet, bakın.
Merhaba.
Kekik gerçekten harika bir kokusu var. Tomurcuk kekik gerçekten balıklara yakışıyor. Hem deniz balıklarına hem de tatlı su balıklarına rahatlıkla kullanabilirsiniz. Biraz daha dediğim gibi hani bunları siz kendiniz balık yaptıkça ayarlayacaksınız.
Arkadaşlar.
Evet. Sonrasında balıkları ters çeviriyorum. Çünkü karabiberin etlerine nüfuz etmesi istiyorum. Çünkü ben özellikle sudak için karabibere çok yakıştığını düşünüyorum sudağın. Hemen böyle çevireyim. Zaten sonrasında bolca karıştıracağız. Bütün baharatların balığa iyice nüfuz etmesini istiyoruz. Çünkü dediğim gibi tadı buruk bir balık olduğu için koyduğumuz baharatlarla biraz balığı lezzetlendiriyoruz açıkçası. Karabiberimi görmüş olduğunuz gibi balık hem tüm balıklara yayacak şekilde, her balığa gelecek şekilde tamamdır. Sonrasında <clears throat> kırmızı toz biber. Tabii bu toz biberin acılığına göre siz da biraz pul biber, dediğim gibi acı olsun istiyorsanız bolca ekleyebilirsiniz. Sonrasında ezilmiş sarımsağı görmüş olduğunuz gibi balıkların üzerine yavaşça böyle gezdiriyorum. Bütün balıklara gelsin diye. Şuradan kalan Yani zaten su ve yağ ekleyeceğiz biraz. Çünkü sonrasında un ekleyeceğimiz için balığın unla hani daha kolay yapışması için sonra unumu alıyorum. Bütün balıkların üzerine. Evet. Tabii unu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Eksik fazla. Ama bir su bardağı un, biz kaç balık koyduk? 5 balık. Ve 5 balık toplamda herhalde bir 2-2,5 kilo gelirdi. Yani 2 kilo, 2,5 kilo balık için bu un yeterli. Artık bütün malzemelerimizi ekledik. Yapacağımız şey biraz sıvı yağ eklemek. Azıcık sıvı yağ eklememiz yeterli. Tamamdır. Sıvı yağ için de şöyle bir ölçü verebilirim. Yarım çay bardağı. Sonrasında yaklaştıralım. Balıklarımızın görünümü bu şekilde bu hale geldi. Alıyorum. Aynen nuggets yapar gibi, hani şinitzel ya da tavuk göğsü yaptığınızda balıkların üzerinde ya da Arnavut ciğerinde yine bu unlu karışım yapılıyor. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde hem sarımsağın hem koyduğum baharatların balıkların tamamına yayılması için geniş bir tepside balıkları bu şekilde görmüş olduğunuz gibi hazır hale getirdim. Şimdi bunları artık böyle çıtır çıtır olana kadar yağda kızartacağız. Biraz sonra da kızartma aşamasına geçeceğiz. Ama öncesinde bence balıkları şöyle bir yarım saat baharatının balığa nüfuz etmesi amacıyla biraz bekletin böyle. O koyduğumuz baharatlar balığa nüfuz etsin. Evet, görmüş olduğunuz gibi balıklarımız, yakınlaştıralım. Yaklaşık 40 dakikadır bu halde bekliyor. Baharatını iyice aldı. Yağımız da artık kızgın yağımız. Normal patates kızartır gibi kızartacağız. Önce balıkların ben derili kısmını koyuyorum. Kızgın yağa atıyorum ve bu şekilde kızarmalarını bekliyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi yağda kızarttığımız sudaklardan birkaç tane göstereyim size, yakınlaştıralım. Bu kıvamda görmüş olduğunuz gibi çıtır çıtır lezzetli bir hal alıyor. Bu tarifi yapmanızı öneriyorum. Deneyin bence. Özellikle çocuklar bayılıyorlar. Bizim çocuklar gerçekten bu tarifi çok beğendiler. Sudak balığı bulduğunuzda inşallah ya da yakaladığınızda bu tarifi denersiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese afiyet olsun.